Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok mutluyum çünkü az önce bir dakika önce falan bin aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalda bir yanında B yazıyor, yani bir bin yani. Bin yazsalar daha iyi ama bin yazıyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugüne getirdiğiniz için beni çok teşekkür ederim. Bana abone oldunuz, like attınız, benim videolarımı desteklediniz. Gerçekten yani şu anki mutluluğumu tarif edemiyorum. O güzel yorum atanlara teşekkürler. Beni en mutsuz anımda bile üç saniye güldürebilen herkese çok teşekkür ediyorum. Like atanlara da dislike atanlara da demek ki hoşuna gitmemiş ama yani dislike atıyorsan izleme. İzleme yani, bu kadar basit. Ama illaki ben videoyu izleyeceğim, hoşlanmazsam dislike atacağım diyorsan senin tercihin kardeşim, izle. Dislike'ını at, like'ını at. Dislike atan, like atan, kötü yorum yapanlara tabii ki teşekkür etmiyorum. <laughs> Onlara da teşekkür ediyorum. Sonuçta yani ben bu kanalın burasına iyisiyle kötüsüyle, dislike'ıyla like'ıyla geldim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. bin aboneye özel çok güzel bir video gelecek. Bu sadece bin abone teşekkür videosu. İnşallah bu videonun devam, bu video gibi videonu yani yüz bin plaketini aldığımda şu şekilde hepinize bir daha teşekkür etmek istiyorum. Lütfen kanalımı e, izleyenler şuradan abone olsun. Şuradan aşağıdan abone ol basın. Zile basın, bu kadar yani. Bir de like tuşuna basarsanız sevinirim. Bir de yorum atarsanız kalp de bırakıyorum zaten yorumlara şey geldikçe. Arkadaşlar L G S'den dolayı fazla video atamıyorum. Bu konuda kusura bakmayın ama yakında L G S'yi nasıl çalışılıyor, çalışıyorum, nasıl çalışılır adına video atacağım. Yani e, ders çalışma ihtiyacı olanlar o videoyu izleyebilir. O video öyle eğlenceli olmayacak ama sonuçta yani eğlencenin yanında biraz da ders lazım, yoksa olmaz yani. Ders çalışmazsan, sadece eğlenirsen hayat bomboş gider yani. Ama abone olan, like atan ve yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Elif de size teşekkür edecek sabahtan beri videonun arkasında. Hadi teşekkür et sen de.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
<laughs> Bu mu? Bunun için mi iki saat orada trip attım bunu? Hı? <laughs> Oo, bunun saye Elif de vardı. Onun sayesinde abone olanlar da vardı, onu izlemek için gelenler. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Abone olmaya, like atmaya devam ederseniz çok sevinirim. Hepinizi buradan kucak dolusu sevgilerimle görüşürüz.